İyi sabahlar.
İyi hayırlı sabahlar yavrum.
Birgül yok mu?
Evde.
Evde mi?
He.
İyi mi? Sağlığı iyi mi?
Vallahi dün iyiydi, bugün de bilmem görmedim.
Hani böbreklerinden rahatsız olmuştu ya.
Ha, yok iyi çok.
Ha. Kayınvalidesi de orada yatıyor. Balkonda.
Kaynanası işte burada.
Ha? Evet.
Gel otur.
Çok teşekkür ederim. Firdevs ablaya gelmiştim, o da yok.
Gelmedi Firdevs bugün.
Ha.
Yarın mı gelecek artık bilmem.
Belki yarın gelir.
Ha, yarın pazar ya.
Hı. Ha, selam söyle.
Aleykümselam. Sen kimseyi tanımadın.
Sağ. Senin manevi kızınmış dersin. Gazeteci Sultan dersin.
Ha, tamam, tamam.
Heh. <laughs> Hadi iyi günler canım.
Hadi hayırlı günler ya.
Sağ ol.
Sağ ol, hadi Allah razı olsun.
Bak amcanın yeri çok serin. Oh ne güzel kuşlar ötüyor.
Allah kolaylık verir. Allah kolaylık verir.
Amin, amin.
Ben de yatak yerim işte, geleyim uzanayım. Ne var bu yaştan sonra ben nereye gideyim ya? 95 yaşına girdim.
Eve git, buraya gel uzan.
Eyvah.
Evet.
Ancak buraya gideyim, oradan buraya geleyim. Ha, sabahın şuna doğru gittim. Geri geldim dizlerim kireçlemeye diye. Ne yapalım?
Hep böyle yukarı obada mı büyüdün? Ömrün burada mı geçti?
Babam anam da buralıydı.
Buralı. Emeksizleri tanırsın o zaman, Zeytun ablayı. Turan Emeksiz'in annesini.
Hangisini tanıma, hangisini sorarsan sor köyü.
Peki Mehmet Çoban'ı tanır mısın?
Evet tanırım Mehmet Çoban'ı. Maşallah tanımam mı ya? Selam söyle.
Aleykümselam.
Ha, de ki Mehmet Ali dayımın sana selamı vardı.
Nerede bulacağım ben Mehmet Çoban dayımı?
Ben yahu köyden tanıyayım yavrum bunlar.
Ha, köyden tanıyorsun.
Köyden tanıyayım tabii.
Hı.
Benim buradan yani Türkiye'de gezmediğim yer kalmadı.
En güzel yer bura mı?
Buradan güzelini bulamazsın. Yalnız buranın insanları da dedikoduyu çok seviyorlar. Kusura bakma.
Ay yok, her yerde öyledir. Küçük yerlerde öyledir işte. Yani Kündübek'in suçu yok.
Şimdi ben Suriye'ye kadar gittim.
Hı.
Oraya iki tane arkadaş vardı, kaçakçılığa gidiyorlar. Ben de onlarla beraber gittim. Tabii oraya vardık. Onlar tam hüdüte varmadan bu yandan geçiyorlar. Pasaportlar var. Ben de dedim ya sizinle ben de gidem dedim. Yakalanırsam geri gelemezsin dediler. Ha, benim pasaportum yok. Neyse dedim daha ne <laughs> edeyim. Oradan çıktım, doğru yukarı gittim. Oraya vardım, orada oturuyorum. Bir tane Arap var kapıda. Oradan da geçiş var. Dedim ki yok, ceket kaç para? Parasını veremem. Git git dedi. Türk o dedi. Alıyor parayı da vermeyiz bana bir tokat atıyor. <laughs>
Aa.
De neler geçmiş unuttum. Oradan geri geldim. Sonra bir de halı almıştım o zaman tuvar halıları var. Bir tane halı aldım. Bir de arkadaşım var yanımda. Otobüs de kalkacak. Dedi sen git dedim. Ben geleyim ağa dedim. Köşede bir yere otur ki dedim. Azıcık rahat gelek. O gitti oturdu. Ben de azıcık çabuk gideyim ki onun yanına oturam. Bir tane o orman memuru geldi. Bana dedi dur hele dur dedi, durdum. Niye koşuyorsun dedi. Dedim neye koşayım? Arkadaş oraya gitti oturdu da pencerenin yanına onun yanına oturan diye koştu. Kone dedi.
Halı dedim. Buraya gelmiştim, hatıra için bir halı aldım dedim. Hadi git kardeş.
Seni koşunca suçlu zannetti herhalde.
Hı?
Kaçıyorsun zannetti.
Hı?
Halıyı aldın kaçıyorsun zannetti galiba polis.
Şimdi işte kaç kaç halı götürüyorlar ya.
Hı hı.
Ya birkaç tane götürdü de koydum mu diye soruyor.
He.
Ya gittim yerime oturdum, Malatya'ya kadar geldim. Çok yani Türkiye'de değil. Avrupa'ya da ben gittim. Her yere Allah nasip etti gittim. Yalnız çok şükür kimsenin ne bir kuruşunu yedim ne de bir kuruşunu aldım. Kendi cebimdeki parama göre yine şimdi de öyle. Bak, 6 tane çocuk var. 6 tane, 3 oğlan, 3 kız. Birisi doktor Bursa'da. Ha, ikisi şu bu şeyde, şehirde. Biri Yeşilyurt'ta bakkallık yapıyor. Necla. O da hiç kimsenin bir kuruşunu almam. Allah razı olsun baba paran yoksa verek değiller. Maaşım beni idare etti, Allah devlete zaval vermesin. Ben de onun parasını alamaz yiyem.
Evinde var, bahçende var.
Aha evim de var, şehirde de evim var. Kışın oraya gideyim, yazın oraya gideyim.
Oh.
Niye? Yani elimden gelse kışın da gitmeyeceğim burada.
İlle bura, ille yukarı oba diyorsun.
Şöyle bir şey var. Buranın havasıyla buranın havası bir değil.
Gerçekten öyle. Bak kuş seslerini duyuyorum.
Ha,
Su sesleri, her taraf su çağlıyor.
ya ne etsen hiçbir şey olmazsa şurada bir temiz hava var. Yediğin oraya bir yerin yanında otursan kokuyor. E ne diyeceksin? O hava kokuyor, kirli hava kokuyor. Ona da bir şey demeyin. Orada niye yaptın? Ne bileyim işte. İşin gücün rast gelsin kızım.
Çok teşekkür ederim.
Hadi.
Sağ olun.
Siz de sağ ol.
Hayırlı günler diliyorum size.
Sağ olasın. Sen de eğer anan baban kardeşlerin varsa selam söyle.
Aleykümselam.
Haydi.
<laughs> Sağ olun.
Sen de sağ ol.